EcuFast Gaziantep'ten merhaba. Aracımız iki bin yirmi miydi abi? on dokuz model e, Passat Business aracımıza e, hayalet kadran takacağız. Geri görüş kamerası takacağız ve katlanabilir yan aynalardan yapacağız. Kameramız yok. Bakalım. Gel böyle. Kameramız yok. Kadranımız normal. Klasik kadran, analog yüz altmış dört bin üç yüz on sekiz kilometrede kaldığı kilometreden devam edecek. Yine aynalarımız da aynı şekilde katlanmıyor. Buradan gördüğünüz gibi zaten tuş da yok. Bunları değiştireceğiz. Misafirimize teslim edeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Görüşürüz montajdan sonra. Hoşça kalın. Arkadaşlar montajımız bitti. Öncelikle aynalarımızı gösterelim. İçerideki düğmeden açıp kapatabiliyoruz. Katlanır yan aynalar. Kumandadan da en son olarak yine göstereceğim. Arkaya gel. Geri görüş kameramız, logo dört modlu, dinamik, yeni tip logo. Gel öne. Aracımızda kodladığımız diğer bir işlem park halinde ve seyir halindeyken orijinal ekranda video oynatma ve hayalet kadranımız. Onun da kodlamalarını yaptık. Kilometremiz gördüğünüz gibi yüz altmış dört bin üç yüz on sekiz, direkt birebir aktardı metresi metresine. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. Siz de bu tür işlemleri aracınıza yaptırmak, aracınızın konforunu, değerini artırmak için bizimle irtibata geçebilirsiniz. EcuFast Gaziantep iletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşça kalın.